Cep telefonların özellikleri bitmek bilmiyor. Hepsini öğrenmek bir yana belki de bu özelliklerin birçoğunu bugüne kadar hiç kullanmadık. İşte cep telefonlarında kullanabileceğiniz ve işinize yarayabilecek 7 yararlı taktik karşınızda. Cep telefonunuz için bir hologram yapmak oldukça havalı gözükse de aslında gayet de yapılabilir. Pek çok YouTube kullanıcısı evlerinde hologram yapmayı başarabilmiş durumda. Bunun için genelde insanların pek çoğu CD kapları kullanır. Mevcut ölçülerine göre kesilen CD kabıyla üretilen ucu kesik bir piramit hologram için yeterli olacaktır. Daha detaylı hologram yapımı için YouTube'da kısa bir araştırma yapmanız sizi sonuca ulaştırır. Günümüzde her telefonun suya karşı direnci maalesef ki yok. Eğer siz de suyun altında fotoğraf veya video çekmek istiyorsanız ancak telefonunuz suya karşı dirençli değilse piyasada var olan çeşitli kılıfları kullanabilirsiniz. Özellikle polietilenden yapılan kılıflar bu konuda oldukça başarılıdır. Kılıfla kapladığınız telefonunuzla havuzda, denizde çekim yapmanız mümkün. Android telefonlarda pek çok farklı yöntemle telefonunuzu kilitlemeniz mümkün. Kaydırma yöntemi, pin şifre, şekillerle şifre bu yöntemlerden sadece bazıları. Ancak bazı insanların pek haberdar olmadığı ve kullanmadığı yöntemlerden biri de yüz kilidi yöntemi. Bu yöntem normal şifreden daha güvenli olarak bazı modellerde kullanılabiliyor. Bunun için telefonunuzun ayarlar kısmına ve güvenlik seçeneğine gidin. Ardından ekran kilidi seçeneğinden yüz kilidi ayarını bulun ve seçiminizi yapın. Kimi insan matematikçidir, kimileri de sözelci. Bazı insanlar matematik sorularını kolayca çözebilirken bazı insanlar da matematikten hiçbir şekilde anlamaz. Siz de matematikten pek anlamıyorsanız akıllı telefonunuza indireceğiniz bu uygulama sayesinde bu sorundan kurtulabilirsiniz. Uygulamayı açın ve problemlerin fotoğraflarını çekerek cevaplarını öğrenin. Bir matematik sorusu çözmek işte bu kadar kolay. Genelde çoğumuz cep telefonu kameralarıyla oldukça güzel fotoğraflar çekilmeyi umarız. Hatta bazılarımızın telefonda aradığı en önemli özellik kameradır. Fotoğraf çekmek için farklı aparatlar piyasada satılsa da size göstereceğim çok basit bir yöntemle farklı fotoğraflar ortaya çıkarmanız mümkün. Bunun için yapmanız gereken tek şey kameranızın tam üstüne minik bir parça su damlatmak. Bu su damlası kamera üzerinde mikro lens görevi görecek ve ortaya farklı fotoğraflar çıkarmanıza izin verecek.
Genelde pek çoğumuz telefonlarımızı temizleriz. Aslında telefonumuzun dış yüzeyindeki görülen tozları ve kirleri temizlemek kolaydır ve genelde de bunu pek unutmayız. Peki ya telefonumuzun görmediğimiz yerlerindeki kirleri temizlemeyi kaç kişi yapıyor? Özellikle telefonun şarj kısmında bulunan kirler oldukça zararlıdır. Bunun için bir şırıngaya ihtiyacınız var. Bir şırıngaya hava çekin ve telefonun USB girişine sokup havayı enjekte edin. Bu işlem telefonunuzun o bölgesindeki bulunan kir ve tozu temizleyecektir. Telefonunuza yapacağınız bazı işlemler sonrası telefonunuzu bebek dinleme telsizine ya da üst düzey bir dinleme cihazına çevirebilirsiniz. Bunun için Dormy ya da Baby Monitor isimli uygulamaları indirirseniz telefonunuzu bebek dinleme telsizi olarak kullanabileceksiniz. Üstelik internetiniz olmasa bile Wi-Fi üzerinden bağlantı kurabilmek mümkün. Telefonunuz sayesinde bebeğiniz diğer odada ağlarsa ondan anında haberdar olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.